Yepyeni videolardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber bir Barbie açılımı yapacağız.
Arkadaşlar açılımını yapacaktık. Yani yapıyorduk. Kapandı ekran. İşte bu bebek. Bu bebeği biz nereden aldık?
Pendik'ten 45 TL'ye ve çok güzel bir Barbie.
Şöyle elinde çantası da var. Şöyle. Bence çok hoş bir Barbie. Şöyle.
Bilekliği çıkıyor, ayakkabıları çıkıyor, elbisesi çıkıyor.
Elbisesi çok güzel. Aslında elbise değil, etek bluz.
Evet.
Böyle bir Barbie. Şimdi gelelim ikinci Barbie'ye. Of. Neyse şurada dursun böyle. Şimdi açalım mı?
Açalım hadi. Bu Barbie arkadaşlar 22 TL'ye aldık ama 20 TL verdiler, yaptılar.
Pendik'te. 20 liraya aldık. 22 liraya yazıyor ama 20 liraya aldık.
Biz bunu niçin 45 dedik ki? Bunu 40 TL'ye aldık arkadaşlar.
Evet, 40 liraya aldık.
İndirim yaptılar 5 TL.
Açalım mı?
Açalım hadi. İstersen altından aç. Yok, oradan da açılıyormuş. Biz daha demin altın...
Altı açıktı. Açamıyorum. Aha, açılamıyor. <laughs> Açılamıyor.
Evet. Açtık Barbie'mizi.
Bizi alalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi Barbie'mizi kurtaralım.
Ters tutma, düz tut.
Barbie'mizi kurtaralım.
Gerçekten çok lastik yapmışlar.
Sanki Barbie şey yapıyoruz. Saçlarındakileri
Oh, hayır hayır, onları kesmene gerek yok. Şöyle çıkartabilirsin.
şöyle mi çıkaralım?
Hah öyle.
Çıkmıyor. Barbie'nin kafasına da yapmışlar.
Ha, arkadan da çıkartabilirmişiz.
Evet, çıkaralım.
Onu çıkartmana gerek yok.
Hayır, Barbie'nin kafasına şey yapmışlar.
Ha.
Oo, olmuyor bu. Biz bunu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, kurtardık. Gerçekten saçları çok yumuşak ve çok güzel.
Kolyesi de var bu arada.
Kolyesi çıkabiliyor. Böyle.
Ben diyecektim ki arkasından kırık mı? Arkasını da bir döndürelim.
Evet arkadaşlar, elbisesi mor. Şöyle tül var. Burada da simli bir şey var. Tişört. Askılı. İnce askılı. Ayakkabılarına ben bayıldım. Çok güzeller. Şöyle
Çıkartalım bir.
Barbie'mizi şöyle koyayım. Altta Barbie yazıyor. Netleştirelim.
Evet. Çok güzel. Şöyle platformlu. Ben çok beğendim bu Barbie'yi. Gerçekten hem ucuz hem de kaliteli bir Barbie.
Yani. Ben de bayıldım bu Barbie'ye.
Saçları çok yumuşak. Ben çok sevdim.
Siyah saçlısı da vardı. Hatta onu da gösterelim.
Şu vardı. Biz bununla bunun arasında bayağı bir kaldık. Çünkü sarışın bebeğimiz var. Bununla bunun arasında kaldık arkadaşlar. İlk önce siyahı alalım dedik. Sonradan kahverengiye bakıp kahverengiyi seçtik.
Bunu da almayı düşünüyorum aslında, <laughs> siyah saçlıyı.
Bunu mu? Olabilir. Belki. Evet. Şöyle ayakkabılarını da giydireyim.
Şu anda etraf çok dağınık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz Barbie'mizi. Bu iki Barbie. Aa, boyu da uzun galiba. Bilmiyorum.
Evet, boyu da uzun. Şu da buna ait. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza hoşçakalın.
Bay bay.